İyi günler. 6. Sınıf madde ve ısı ünitesinden 10 soru çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Verilen madde modelleri ve madde örnekleri aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Burada oksijene bakalım hemen. Oksijen gaz halde, dolayısıyla en geniş boşluklar 3'te var. Madeni para katı halde, boşluk yok denecek kadar az olan 1. Maden suyu da zaten sıvı olduğu için 2 olacak. Doğru cevabımız 1C, 2B, 3A, yani C şıkkı olacak. Diğer sorumuz. Burada doğru yanlış olarak ilerlediğimizde kaç numaralı çıkışa ulaşacağız? Bu maddeyi oluşturan tanecikler öteleme hareketi yapar. Öteleme hareketi katılarda olmayacağı için gazlarda ve sıvılarda var. Tanecikler arasındaki boşluk yoktur, sıkıştırılamaz. Bu da zaten gaz olamayacağı için üçüncü çıkış cevabımız C şıkkı. Diğer sorumuz. Bir maddenin bulunduğu ortam şartlarının değişmesi sebebiyle taneciklerinde aşağıdaki değişiklikler gerçekleşmiştir. Yukarıda verilen olaylar göz önünde bulundurulduğunda aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. 1. Maddenin taneciklerinin hareket hızı azalmıştır diyor. Yani bu gazsa sıvıya, sıvıysa katıya dönmüş olabilir. 2. Maddenin tanecikler arasındaki mesafe azalmıştır. Yine aynı şey geçerli. 3. Madde daha düzenli bir hale geçmiştir. Biliyorsunuz bu üçünde de ortak bir özellik var. Yani gazdan sıvıya geçerken, sıvıdan katıya geçerken tanecikler arası mesafe azalır. Madde daha düzenli hale gelir. Taneciklerinin düzeni ve bu arasındaki boşluk azalır ve düzen kurulur. Hangisi söylenebilir? A. Katı haldeki madde ısı vererek sıvı hale geçmiştir. Burada tersiydi. Sıvı haldeki madde ısı alarak gaz hale geçmiştir. Isı alma olayı değil demiştik. Hepsinde de ısı verme olayı gerçekleşiyor. C. Gaz haldeki madde ısı alarak sıvı hale geçmiştir. Zaten gaz haldeki madde ısı alınca sıvı hale geçmez. Yani gaz olarak daha hızlı hareket eder. Dolayısıyla doğru cevabımız çıktı. D şıkkı. Sıvı haldeki madde ısı vererek katı hale geçmiştir. Doğru. Diğer sorumuz. Verilen cümlelerde boş bırakılan yerler aşağıdaki ifadelerden uygun olanlarla doldurulduğunda hangisi açıkta kalır? Kütleleri eşit olan iki maddeden hacmi büyük olanın yoğunluğu, eğer kütleler eşitse M'ler, V'ye baktığımızda hacmi büyük olanın, yani buraya 2 buraya 4 yazdığımızda aynı sayıyı 2'ye mi 4'e mi böldüğümüzde küçülür ya da büyür, ona cevap vereceğiz. Hacmi büyük olanın yoğunluğu daha küçüktür olacak. Yani A şıkkını eledik. Yoğunluk saf maddeler için ayırt edici bir özelliktir. D'yi eledik. Yoğunluğun birimi de gram bölü santimetre küptür. Onu eledik. Cevabımız B şıkkı. Diğer sorumuz. Yandaki kapta 100 gram sıvı 50 santimetre küp hacim kaplamaktadır. Bu kabı aynı sıvıdan iki kat daha kaba aynı sıvıdan iki kat daha eklendiğinde kütlesi, hacmi ve yoğunluğu nasıl etkilenir? Önce burada yoğunluğu bulalım. Yoğunluk M bölü V olduğu için 100 bölü 50'den yoğunluğumuzu 2 buluruz. 2 gram bölü santimetre küp. Bu sıvıdan iki kat daha eklediğimiz zaman sıvının miktarı artar. Yani kütlesi artar ve hacmi de artar. Eşit oranda kütle ve hacim orantılı olarak artacaktır. Dolayısıyla yoğunluk değişmeyecektir. Yani kütle iki kat artacak, hacim iki kat artacak ama yoğunluk değişmeyecek. Cevabımız Bursa şıkkı. Diğerleri zaten yanlış. Diğer sorumuz. Yukarıda yoğunlukla ilgili olarak verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? 1. Yoğunluk her saf madde için ayrıdır. Evet, doğru. Saf maddeler için ayırt edici bir özelliktir. 2. Yoğunluk bir maddenin birim hacminin kütlesidir. Evet, birim hacminin kütlesine biz yoğunluk diyoruz. Yani M'nin V'ye oranı bize yoğunluğu veriyor. 3. Yoğunluk maddenin hacminin kütlesine bölünmesiyle hesaplanır. Hacim değil, kütlenin hacme bölünmesiyle yanlış. Dolayısıyla cevabımız yanlışı sorduğu için hangileri yanlıştır? Yalnız 3. Diğer sorumuz. Aşağıdaki görselde X, Y, Z cisimlerinin A sıvısı içerisindeki konumları verilmiş. Buna göre X, Y, Z cisimlerinin ve A sıvısının yoğunluklarının doğru sıralanması aşağıdakilerden hangisi gibidir diyor. Şimdi A sıvısı içerisinde Z batmış durumda. Dolayısıyla Z'nin yoğunluğu A'dan büyüktür. Y askıda kalmış. Yani Y ile A'nın yoğunluğu birbirine eşittir. Ve X de A sıvısı içerisinde yüzdüğü için yoğunluğu en küçük olan maddedir. Sıralamamız bu şekilde olacak. Bunu veren şık. Tabi burada biz büyükten küçüğe yazdık. Küçükten büyüğe doğru sıralarsak X küçük Y eşit A. O da küçüktür Z olacak. Bunu veren şık A ile Y eşit olacak zaten. X küçük, A eşit Y. Evet, cevabımız C şıkkı. Diğer soruya geçelim. Aşağıdaki tabloda su, civa ve alkolün kütle ve hacim değerleri verilmiştir. Buna göre hangilerine cevap verilebilir? Kütle ve hacim verildiğine göre kütlenin hacme oranı bize yoğunluğu verecektir. Yani D'yi bulacağız. Burada direkt şurada bölme işlemlerini yapabiliriz. 100 bölü 100'den 1'i buluruz yoğunluk. Suyun yoğunluğu 1. 260 bölü 20'den burada 1 0 1 0'ı götürür. 26'yı 2'ye bölersek civanın yoğunluğunu 13 gram bölü santimetre küp buluruz. 80'i de 100'e bölersek 1 0 1 0'ı götürür. Yani 8'in 10'a bölünmesi de 0,8'dir yoğunluğu. 1. Yoğunluğu en küçük olan sıvı hangisidir? Evet, burada yoğunluğu en küçük olan sıvıyı buluruz. 2, ya o da alkoldür. 2. Yoğunluğu en küçük olan sıvı hangisidir? Düzeltiyorum. Birincide yoğunluğu en büyük olan sıvı burada civadır. 2. Yoğunluğu en küçük olan sıvı alkoldür. Cevap bulabiliriz. 3. Yoğunluğu 6 gram bölü santimetre küp ve 1 gram bölü santimetre küp olan iki cismin sıvılar içindeki denge konumları nedir demiş. Bunu da yoğunluğu olan iki cismin sıvılar içindeki denge konumlarına cevap verebiliriz. Çünkü yoğunluklar hesaplandığı için bunların hangi sıvıya koyarsak ondan büyükse batar, küçükse yüzer olacak. Yani buna da cevap verebiliriz. Cevabımız D şıkkı. Diğer sorumuz. Birbiri içinde karışmadığı bilinen X, Y, Z sıvıları kaplara konulduğunda yukarıdaki gibi dengede kalmaktadır. Buna göre X, Y, Z sıvılarının yoğunluklarıyla ilgili olarak aşağıda verilen ifadelerden hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. Burada X, Y'den büyük olduğunu söyleriz yoğunluğunun. Burada da Z'den büyük. Dolayısıyla Y ile Z arasındaki sıralamada da Z büyükmüş. Yani en büyük X yoğunluk olarak. Ondan sonra Z, Z de Y'den büyük sıralamamızı yapabiliriz. X yoğunluğu en büyük olan sıvıdır demiş. Evet, bu doğru. Yanlış arıyoruz. Y sıvısında batan bir cisim X sıvısında yüzebilir demiş. Evet, bu olabilir. Yani şu anda bu da doğru gözüküyor. C, Y ve Z sıvılarında yüzen bir cisim X sıvısında batabilir demiş. Bu yanlış. Yani Y ve Z sıvısında yüzüyorsa X sıvısında hayli hayli yüzer. Çünkü yoğunluğu en büyük olan sıvı X sıvısı. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. D'yi de okuyalım. Y sıvısının yoğunluğu hem X hem de Z sıvısının yoğunluğundan daha küçüktür demiş. Evet, yoğunluğu en küçük olan Y sıvısıdır. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Diğer soruya geçelim. A, B, C, D maddelerine ait kütle hacim grafiği yukarıdaki gibidir. Buna göre A, B, C, D maddeleriyle ilgili olarak aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. A. Yoğunluğu en büyük olan A maddesidir. Hemen yoğunlukları şöyle bir notumuz vardı aslında. Kütle ve hacim grafiklerinde kütleye yakın olan maddenin grafiğin yani yoğunluğu en büyüktür. Dolayısıyla yoğunluğu en büyük olan A'dır diyebiliriz. C maddesinin yoğunluğu 1 gram bölü santimetre küptür. C'yi bulalım. Şuradan bulabiliriz, şu noktadan. 80'e 80, yani 80 bölü 80'den kütle bölü hacimden 1'dir. Bu da doğru. D maddesinin yoğunluğu 2 gram bölü santimetre küptür. D'yi bulalım. 40'ı 80'e bölersek D maddesi için bir sayının kendisinin iki katına bölünmesi 0.5 yapar. Dolayısıyla bu yanlış. Cevabımız çıktı. D. Maddelerin yoğunluklarının büyükten küçüğe doğru sıralanması A, B, C, D'dir. Evet, zaten kütle sütununda yakın olanların yoğunluğu daha büyüktür. Dolayısıyla sıralamamız doğrudur. A büyük, B büyük, C büyük, D diyebiliriz. Burada bitiriyorum.